Ruhum mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay Secde edip çehrene yerlerde sürünse Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o güzel gözlerinin nuru görünse Ey sen ki kül ettin beni Maz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Anker gibi keskin ve çiçekler gibi ince Tehren bana uğrunda ölüm hazzı verince Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle günah şemenin zevkini tattım Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın Gözler ki senin en katı zulmin ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla yüzünden Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Vahsına da dinmez yine bağrındaki ağrı dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu. Dinmez, ebedi özdeyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse de denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömre kabil. Sır elden seni bir perte olurdum Toprak gibi her çiğnedin yerde olurdum Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur En isti şiirden örülmez bu güzellik Yaklaşması güç Senden uzaklaşması zordur Kalbin işidir Gözle görülmez bu güzellik